Ve e, süreci yaraladık. Yedinci projeye geçiyoruz. Kartelam S M P projesi ile Ali Kaan Hurşitoğlu şimdi bizlerle olacak. Ali Kaan, hazırlığını yaparsan hemen seni yayına alacağız. Hocam e, nedir bu Kartelam S M P projesi?
Burada da şimdi kartelaları şirketlerin önemli bir maliyet unsurunu dijitale taşımıştı zaten bir şirket olarak. Oradan bir yan ürün Kartelam S M P, onu dinleyeceğiz. Başarılı oluyor gibi gözüküyor ve bir spin-off olarak belki de yeni bir şirket daha kurulacak. Yani startuplar içinden bazı işleri spin-off olarak dışarıya yeni bir şirkete dönüştürebilirler. Evet.
Dedik ve e, Ali Kaan şu anda her şeyiyle, sunumuyla hazır sanırım.
Hazırım, evet.
Süreni o zaman başlatıyoruz. dört dakikan başladı.
Teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Kaan Hurşitoğlu ben. Kartelam S M P projesini anlatmak üzere karşınızdayım. Biz Kartelam'la tekstil, özellikle tekstil şirketlerinin kullandığı kartelaları ve showroomlarını dijitale taşıyoruz. Bu çerçevede çeşitli problemleri var alıcı ve satıcıların. Alıcı tarafta çok az fiziksel yöntemlerle yapılan araştırmalar, sourcingler çok verimsiz ve yavaş oluyor. Kartela yığınları içinde kaybolabiliyor alıcılar. Çünkü çok fazla kartela bombardımanına tutuluyorlar. Zaman zaman özel ürünlerde doğru üreticiyi bulmakta zorlanabiliyorlar. Satıcı taraftaysa online dünyada zaten bir varlıkları yok maalesef genellikle ve e, yıllık kartela maliyetlerine de ciddi bir şekilde katlanmak zorunda kalıyorlar. E, tabii böyle bir altyapı sunduğunuz zaman çeşitli kolaylıklar sunmamız gerekiyor. Fotoğrafla arama, yapay zeka özelliğimiz bunlardan bir tanesi. Ar-Ge inovasyon programımız çerçevesinde e, destek aldık bunu geliştirirken ve e, gördüğünüz gibi bir aradığım desen, aradığım kumaşa e, fotoğrafı upload ederek ulaşabiliyor kullanıcılar. E, ulaştıktan sonra da ürünü üç D bir ortamda değerlendirmek isteyebiliyorlar, e, kombinlemek isteyebiliyorlar. Bunları koltuklar üzerinde veya kıyafetler üzerinde yapmaları mümkün sistemimiz altında. E, tüm, tüm bu özellikleri white label olarak firmaların kendi web siteleri altında da sunabildiğimizi özellikle belirtmek durumundayım. E, S M P ile de aslında bir sonraki aşamaya taşıdık projemizi. Supplier Management Platform diyoruz. Burada e, büyük üreticilerin, L C Waikiki gibi büyük üreticilerin kendi tedarikçilerinin showroomlarını, e, tüm tedarikçilerin showroomlarının içerisindeki ürünleri e, bir yerde görebilme ihtiyacını karşılıyoruz. Burada yetki paylaşımlı bir networking oluyor. Örnek vermek gerekirse L C Waikiki'ye göstermek istediğim bir ürünü e, DeFacto'ya göstermeyebilirim veya bir koleksiyonu göstermeyebilirim. Böylece yetki paylaşımı yaparak e, etkileşimli bir şekilde ürünlere erişebiliyorum kendi e, altyapımda. E, Bir de tabii bu noktada şey var, R F Q oluşturmak var. Yani ben e, toplu bir şekilde teklif göndermek isteyebilirim e, bir üretici olarak. E, sistemin içindeki yüz tane tedarikçiye tek bir seferde aradığım ürünün özelliklerini yazarak teklifi gönderip onlardan cevap alabiliyorum. E, ve Kartelam Meet'le de e, tüm bu tedarikçilerimle buluşabiliyorum video call'larla. Gene Kartelam Meet kullanarak sanal e, sunumlar yapmam, e, sanal e, toplantılar yapmam da mümkün. İş modelimiz SaaS, ortalama iki bin dolar alıyoruz şirketlerimizden ve kredi kartıyla numune satışlarında da yüzde bir aracılık alıyoruz. Rekabet analizimizi e, yaparsak çok ekonomik ve nitelikli bir ürünümüz olduğunu söylemeliyim. Az önce ifade ettiğim gibi white label ürünümüz unique e, ve tekrar söylediğim gibi platform üreten bir platformuz. Bu da çok kıymetli. Türkiye'de yüz on bin şirket var hedeflediğimiz.
Son bir dakika.
Dünyada üç buçuk milyon şirket var. Ee, önümüzdeki beş yıl içerisinde önemli bölümüne penetre etmeyi hedefliyoruz. Ben tekstil kökenliyim. Tekstil sektörünün içinden geliyorum. Ee, Ahmet Bey e, gene Agoda, Booking nokta com altındaki bir şirkette danışmanlık yapmış bir arkadaşımız. Abdülkadir Bey eski bir ThoughtWorker. Ee, keza Aydın Bey e, Hong Kong Polytech Üniversitesi'nden çekip aldığımız bir arkadaş. Metin Azeri Bey ise Yemek Sepeti'nde on sene uluslararası satış müdürü olarak görev yapmış bir arkadaşımız. Taceddin Bey de gene uluslararası tecrübesi olan bir developer arkadaşımız. Ama hepsinden önemlisi biz bir takımız, iyi bir takımız. Bunu söylemeliyim. Bir konsorsiyum çerçevesinde yatırım arayışı içerisindeyiz. Round A yatırımları almak istiyoruz. Konuyla ilgili ilgilenenlerle görüşmek isteriz detaylıca. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel, keyifli bir sunumdu.
Sağ olun.
Ne kadar önemli takım, değil mi? Gene hep karşımıza takım geliyor. Her birinde de aslında iyi, nitelikli, donanımlı e, takımlar görüyoruz. Sevindirici.
Kesinlikle. İlk sorumuzu alalım jürimizden. Kim başlamak ister?
Ben sorabilir miyim? Sabri ben.
Tabii, buyurun Sabri Bey.
Ee, Ali Bey, sunum için çok teşekkürler. Gerçekten e, güzel bir yere değinmişsiniz. E, ben sunumdan hızlı geçtiği için tam anlamadım. E, bu mevcut Kartela sisteminin e, şirket web sitesinin altında da çalışabileceğini söylediniz. Aynı zamanda şirketteki veri tabanı ile bir E R P ile falan da bunun konuşması mümkün mü?
Elbette mümkün. Ee, söylediğim gibi çok kıymetli bir development team'imiz var. Ee, kendi A P I'mizle veya bulk giriş yaparak e, bunları koordine etmek mümkün efendim.
Teşekkür.
Evet, bir
Ben sorabilir miyim? Ee,
Ops, aynı anda.
Buyurun.
Buyurun.
Pardon Mustafa Bey.
Buyurun Emre Bey.
E, kullanan var mı diye soracaktım e, Ali Kaan Bey.
Daha sonra.
Kaç kişi, kaç firma e, bunu kullanıyor o veri? Bir de e, son kısımda yatırım arayışınızı e, netleştirmemişsiniz. Bir tutar ve e, nereye kullanacağınız konusunda da bilgi verebilir misiniz?
Ee, elbette e, otuz beşin üzerinde şirket halen kullanıyor. Dijitalleştirdik. Bunların üç tanesi Türk sanayisinin ilk bininde. Ee, iki tanesi ilk beş yüzünde esasında. Ee, yatırım aldığımız zaman da ağırlıklı olarak e, satış için kullanmayı düşünüyoruz. Ee, uluslararası alanda yapmak istediğimiz işler var. Ee, Mısır'da mesela dört, üç dört tane şirketle görüştük. Çok ilgilendiler. Ee, ancak orada e, fiziksel olarak bir e, existence'ımızın olmasının önemli olduğuna karar verdik. E, bu noktada Metin Bey'in çok önemli tecrübeleri var. Zaten Yemek Sepeti'nde de e, aynı görevi yapmış, yaptığı için. E, bu şekilde düşünüyoruz. Rakam noktasında da dediğim gibi bir konsorsiyum düşünüyoruz. Bir tane daha, bir tane yatırımcımız zaten mevcut. E, kendisi hep beraber masaya oturduğumuzda rakamların konuşulmasının daha kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Ama aradığımız rakamın dört yüz bin dolar olduğunu söyleyebilirim. E, değerlemeyi de e, o noktada hep beraber yapabiliriz.
Evet.
Ee, ben de bir soru sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Lütfen.
Ee, bu e, çalıştığınız e, şirketler arasında e, tekstil şirketi var mı? Hazır giyim.
Ee, evet, hazır giyim tarafında e, firmalarımız var. Yani S M P ile ilgili çalışmaya yeni başladık kendileriyle. S M P Kartelam'a göre nispeten yeni bir ürünümüz. Ee, dolayısıyla evet var diyebilirim ama şimdi hemen size online olarak gösterebileceğim bir durum yok. Ee, ürün girişlerini yapıyorlar ve bağlantıları şu an sağlıyorlar kendi tedarikçilerinden.
Tamam.
Evet, bir soru daha alabiliriz.
Çünkü e, o şeyi görmeden, yani giyside çok zor çünkü ama döşemelikte bu mümkün.
Evet, ben bir şey sormak
Üç giydirmeyle, üç D ile e, bunu gö- anlayabiliriz ama giyside sanki çok zormuş gibi geldi. O yüzden sormak istedim.
Aa, yok, giyside de, giyside de başarılı bir şekilde çalışıyor ama bizim buradaki e, fokus olduğumuz nokta e, bir görüp hayal edilmesini sağlamak. Biz tekstilde e, dokunmadan işin olacağına inanmıyoruz. Kesinlikle kartelanın gitmesi lazım, dokunulması lazım.
Evet,
E, burada kolaylaştırdığımız şey kombinleri yapmak. E, gömlek üzerinde nasıl durur?
evet,
Ben bu ceketle bu pantolonu kombinlersem nasıl olurun cevabını çok hızlıca alıp hemen karar vermesini kolaylaştırmak aslında ana amacımız.
evet. Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, son bir soru alabiliriz varsa.
Ben sorabilir miyim?
Buyurun.
Ali Kaan Bey, aslında tam soracağım soruyu siz son cümlenizde söylediniz. Yani Kartela'daki en büyük e, fayda bu elle, yani tuşe dediğimiz, elleyerek hissettiğimiz, hatta ben hep şey örneğini veririm. Yani bir halı almaya gitsek bile önce elliyoruz. Halıyı bir de hayatımız boyunca ellemeyeceğiz, hep basacağız ama o el her zaman o hissetmek istiyor o ürünü. Bu tuşe konusundaki e, maalesef terimler daha çok İngilizce kullandığımız için, yani bu e, yumuşaklığı ya da drape'i ya da stretch and recovery'yi, bunu dijital ortamda bir ölçmeyle ilgili bir çalışmanız oldu mu, sınıflandırabilmeyle ilgili?
Bunu, bunu simüle etmek çok mümkün. Çünkü kumaşın dokusunu, yani atıyorum kabardin mi değil mi, karışımını ve yani gramajını bildiğiniz zaman bunları simüle etmek mümkün. Ama söylediğim gibi biz gerçek problemlere gerçek çözümler üretiyoruz. Bunu simüle etsek bile insanlar gene dokunmak isteyecek doğal olarak. Çünkü bu konuda haklısınız. Aslında o noktada yardımcı olduğumuz şey daha çok şu. Bizim şirketlerimiz, sistemimizi kullanan şirketler yüzde on beşe yakın kartela gönderiminde tasarruf sağlıyorlar. Ee, ve e, fırsat maliyetinden de e, kurtulmuş oluyorlar. Yani şöyle, e, pazarlamacı bir firmaya gidiyor, bir sunum yapıyor. E, yanında götürebildiği kartela sayısı elli tane, yüz tane veya bir fuarda aynı şeyi yapıyorsunuz. Oysa showroom'unuzda sizin beş bin tane kalite var. Çoğu yeni sezon. E, bu noktada bazı durumlarda online paylaşımlar yapmak, şak diye orada gösterebilmek, e, mevcut fiziksel pazarlamada bile çok hayatı kolaylaştırıyor. Tabii bir de showroom'unuzu dijitale taşıyıp dijitalde pazarlama yapmanın e, imkanlarını zaten anlatmama gerek yok. O noktada e, çok başarılı örneklerimiz var. Yani Asya e, sistemimizi kullanarak ihracat yapan şirketlerimiz var.
Evet, Ali Kaan Bey çok çok teşekkür ederiz.
Güzel bir açıklama yaptınız, sağ olun. O zaman hedef orada karteleyi tamamen ortadan kaldırmak değil, sayısını azaltmak ya da değer yaratacak karteleyi doğru zamanda doğru müşteriye iletmek gibi anlıyorum. Teşekkür ederim.
Aynen öyle Mustafa Bey. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ben burada bir ben burada bir katkıda bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Ayşen Zamanpur. E, şimdi dokunmak çok şart olsaydı ürünlerde, yani tamamen dokunmakla ilgili olsaydı problem, sadece dokuyla ilgili ürün satan biz online satamazdık. Yani insanlar bildikleri dokuların e, görselini görmekle de tatmin olabiliyorlar diye bir katkıda bulunayım genç arkadaşıma. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ee, Ali Kaan Hurşitoğlu'na çok teşekkür ediyoruz ve kendisini uğurluyoruz.